Merhaba arkadaşlar, bugün rengarenk cıvıl cıvıl bir bileklik yapacağız birlikte. Bunun için de bu papatyalı bilekliği sizlerle yapmaya çalışacağız. Hem kendiniz için hem de sevdiklerinize armağan etmek için çok güzel bir bileklik. Bugün bu bilekliği yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz rengarenk boncuklarımız var. Birbirine uygun bir şekilde mor, koyu mavi, açık mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Ben 9 numara boncuk kullandım ve ortası için 8 numara sarı boncuk kullanacağım. Diğer hepsi 9 numara, sadece sarı boncuğum ortasına kullanacağım. Sarı boncuğum 8 numara. İp olarak normal hapishane işinde kullandığım boncuğu ipi kullanacağım. Ve bir tane boncuk stop boncuğu gibi alıp bunu bir sıkıştıracağım öncelikle içinden geçerek. Birkaç kere geçebilirsiniz. Ve bunun için kapama olarak klipsleri kullanacağım. Papağan kullanmak istiyorum çünkü klipsin içinden geçerek orada bir delik olduğunu göreceksiniz. İçinden geçerek stop yaptığımız boncuğu sıkıştıracağız buraya. İsterseniz misina da kullanabilirsiniz. Ben sağlam olsun diye naylon ip kullandım. Sıkıştırdık ipimizi, boncuğumuzu daha doğrusu, ve fazlalığını keseceğim. Bu şekilde sıkıştırdım. Sıkıştırdığınız yere biraz düğüm de atabilirsiniz, daha sıkı olmasını istiyorsanız. Şimdi başlıyorum. Her renkten bir tane alarak öncelikle hangi düzlemde istiyorsanız siz karar verebilirsiniz. Birer boncuk alıyorum. Beyazdan da bu rengarenk aldım tek boncuklarım. Şimdi beyazdan alacağım. Bu papatyamız için olacak. Tabii sinek arkadaş <laughs> izin verirse. Evet, 5 tane beyaz boncuk aldım papatyamızı oluşturmak için ve papatyamızın ortası için 8 numara, 1 numara büyük olan boncuğumuzu alıyorum. Yine aynı şekilde sona getiriyorum ve ilk aldığım beyazdan geçiş yapacağım. Yönü size doğru olmalı. Ona dikkat edin. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi papatyamı tamamlamak için tekrardan 3 tane beyaz boncuk alıyorum. Ve yukarıdaki ilk beyazdan geçiyorum. Sık olsun diyorsanız boncukların içinden tekrardan geçebilirsiniz. Hatta girişinizin de sık olması için yukarı doğru klipsin oraya gidip tekrardan oraya düğüm atıp dönebilirsiniz. Ama bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Birer tane rengarenk boncuklarımızdan alıyoruz. 5 tane beyaz alacağız. Çiçeğimizin yaprakları toplamda 8 beyaz boncuktan oluşacak. 5 tane aldık. Ve ortası için 9 numara, 8 numara bir sarı alıyoruz. Dediğim gibi diğer boncuklar 9 numara. Bir numara büyük olması papatyanızın daha güzel görünmesini sağlıyor. Yine ipimizin sonuna getirip ilk aldığımız beyazdan geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra papatyayı tamamlamak için son 3 beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Ve yukarıdaki ilk beyazdan geçiş yapıyoruz. Sıkı yapmayı unutmayın. Gevşek olursa güzel bir görüntüsü olmaz. Evet, bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapalım. Tekrardan birer tane renkli boncuklarımızdan alıyoruz. 5 tane de beyaz boncuk alıyoruz. Ve ortası için sarı boncuğumuz. Bunu kolyesini yapmak isterseniz rengarenk aldığımız boncukları ikişer ikişer alarak birazcık daha uzun yapabilirsiniz.
Bu şekilde yine boncuklarımızı aldık. Her renkten bir tane, beyazdan 5 tane ve 8 numara sarıdan bir tane alarak ve ilk girdiğimiz beyazdan geçiş yaparak çiçeğimizin yarısını oluşturuyoruz. 3 boncukla da tamamlıyoruz. Bu uzunluk bileğimizin ölçüsü olana kadar devam edeceğimiz bir işlem. Ben bu şekilde bilek ölçüsüne gelecek kadar yaptım. Siz de kendi bileğinizi ölçerek yapabilirsiniz. Yine tek tek boncuklardan aldım. Son olarak bir tane beyazla bitiriyorum. Tekrardan klipsimizi alacağım. Bu sefer klipsimize ters tarafından giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde yukarıda yaptığım stop boncuğu gibi bir boncuk alıyorum. Klipsimize sıkıştıracağımız boncuk bu. Sonra boncuğa batmadan boncuğun altından aşağıya doğru batıyorum ki sıkıştırabileyim oraya. Hatta çiçekten de geçelim ki daha sağlam olsun. Evet, çiçeğimizden de geçelim. Böylelikle daha sıkı olmuş olur. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Bunu kum boncukla yapmak çok zor olur çünkü içlerinden bu iple çok fazla geçemezsiniz. Ve görüntüsü çok daha küçük olacaktır. Büyük boncuklarla yapmak çok daha güzel bir görüntü oluşturur. Ayrıca ipinizi daha çok içinden geçirme olasılığınızı artırır. Evet, bu şekilde ip kısmına birkaç düğüm atacağım. Sağlamlığını korumak adına.
İki kez ya da üç kez atabilirsiniz düğümünüzü. Evet. İyice sıkıştırdık. Şimdi bir alet yardımıyla klipsimizi kapatıyoruz. Klipsimizi bu şekilde kapattık. Şimdi fazla ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bu şekilde tamamlanmış durumda. Şimdi papağanımızı ve ucuna takmak istediğimiz zincirimizi takacağız. İsterseniz takın, isterseniz takmayın, size kalmış. Ama her bileğe uygun olsun diye ben zincir takmayı uygun buluyorum. Bunun için halkalarımız, ufak bir zincirimiz ve papağanımız var. Halka açma yüzüğümüzle halkamızı açıyoruz. Klipsimize geçirip papağanımızı takıyoruz. Aynı şekilde yüzüğümüz yardımıyla halkamızı kapattık. Şimdi diğer tarafa aynı şekilde bir halka yardımıyla zincirimizi takıyoruz ve ucunu kenar birleştiriyoruz bilekliğimizle. Zincirimizi ben genellikle öyle boş bırakmıyorum. Ucuna her zaman bir süs, bir şans tılsımı, boncuğu, artık ne derseniz takıyorum. Ve bilekliğimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yine aynı şekilde papatyalı bir aksesuar seçtim ucu için. Ve çok tatlı, sevimli bir bilekliğiniz olmuş oluyor. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizin de sevip oy verdiğiniz bir video olur umarım.